Merhaba Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, Şubat 2025'in gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. Şubat ayı çok güzel ve keyifli enerjilerle başlıyor olacak sizin için. Çünkü burcunuzda Venüs transiti var. 4 Şubat'tan itibaren Venüs'ün Koç burcu transiti sizin güzellik algınızın daha artacağı bir zamanı gösteriyor. Belki biraz estetik dokunuşlar yaptırıyor olabilirsiniz. Ya da saçınız, tarzınız, makyajınız ve stilinizde bir takım böyle farklılıklara gidiyor olabilirsiniz. Bu dönem güzelleşmek adına bir takım girişimleriniz söz konusu olabilir. Ve bunların tamamına baktığımızda hani her ne yapıyor iseniz güzellik algınızın artacağı ya da böyle yakışıklılık algınızın artacağı, sakalınız, tarzınızla ilgili bir takım böyle fırsatlar ve güzel seçeneklerin önünüze geleceği bir zaman dilimi. Venüs geldiği yeri biraz rahatlatır. Eğer böyle bir sağlık sorununuz var ise ya da hayata dair bir stresiniz var ise bu stresi biraz daha minimal bir boyuta taşıyacaktır. Daha keyifli bir enerjinin, bir atmosferin sizi beklediği bir ay. O yüzden Venüs'ün bu transitini değerlendirmekte fayda var. Böyle güzellik, estetik ya da böyle saçınızı belki kestirmeyi planlıyorsanız hani bu döneme denk getirebilirsiniz. Sonra 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda 24 derecede bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu biraz aşk ve gönül ilişkilerini ilgilendiren bir noktada bir takım kararlar alıyorsunuz. Bu kararlar biraz mecbure kalınmış kararlar olabilir. Belki böyle çok sallantıda bir ilişkiniz var. Fazlaca yıpratıcı bir süreçten geçtiyseniz bu ilişkiyi bitirmek adına bir karar alıyor olabilirsiniz. Bu biraz mecbure kalınmış bir karar olma ihtimali var. Aynı zamanda burası evli bireyler için aşk ve çocuklarla ilgili bir takım böyle onların hayatlarıyla ilgili olabilir. Ya da mevcut süreçlerinde bir plan program içerisindeyseniz hani bunu netleştirmek adına da kararlar alabileceğiniz bir zaman dilimi. Kreatif yeteneklerinizle işler yapıyorsanız böyle sanatsal yetenekler, yaratıcılığınızı daha aktive etmek adına ya da bu tip böyle bir projedeyseniz bu projeleri bitirmek adına da yine enerjiler sunan bir dolunay. 24 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise çok daha yoğun etkilenirsiniz. Geçmişte bir baktığımızda bu dereceye 16 Şubat 2022 tarihinde bu dereceye çok yakın bir tetiklenme olmuş. Ancak bu dolunayın civarı günler Nisan-Mayıs 2024 yılında biraz işaret ediyor olacak. O dönemki derecelere yine biraz atıflar olacak. Hani o dönem bir uzanın bakın neler yaşadınız. Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olabilirsiniz. Biraz daha gerginlik içerikli durumları gösteriyor. Aşkla ilgili, çocuklarla ilgili ya da bir projeyle ilgili bir süreçte iseniz bu konularla ilgili. Bunun derecesi Vedik sistemde Magha nakşatrasına denk geliyor. Batı sisteminde Subra sabit yıldızına denk geliyor. Burası biraz baba soyuyla bağlantılı bir konuyu aktive edebiliyor. Biraz böyle mesafeli ilişkiler verebiliyor. Biraz soğukluk enerjisi verebiliyor. Ve bu derece ego ve egonun getirdiği durumları biraz yaşatabiliyor. Biraz daha sert bir enerji akışı oluşturabiliyor. Bahsetmiş olduğum yıllara ve tarihlere muhakkak gidin. Bir bakın o dönemki olaylarla benzer nitelikte olaylar yaşanacaktır bu süreçte. Çocuklar, aşk konuları, babanın parasal bir takım konuları var ise bunlar da yine bu dönem aktive olabilir. En nihayetinde bu dolunay bu süreçlere bir sonlanma enerjisi verecektir. Sonra ilerliyorum. Mars retrosu bitiyor olacak. 24 Şubat ve 26 Şubat tarihleri arasında Mars artık uzun zamandır retro olduğu Yengeç burcunda artık düz seyre başlıyor olacak. Bu dönem artık böyle biraz enerjimiz daha yükselecek. Evle, aileyle ilgili mal, mülk, arsa, arazi, tarla, gayrimenkullerle bağlantılı ya da evle ilgili bir takım stresler yaşadıysanız, hani hep planladığınız ama harekete geçemediğiniz durumlar var ise bu dönem enerjinizin daha dinamik, daha böyle istikrarlı olduğu bir dönem. Adeta böyle hayat mottonuz biraz daha yükseliyor olacak. Sonra ilerliyorum 28 Şubat'taki Balık burcundaki yeni aya. Bunu çok önemsedim çünkü çok güzel enerjilerle dolu olduğunu düşünüyorum. Ne kadar Satürn hani Balık burcunda olsa da. Çünkü bu yeni ay 9 derecede gerçekleşiyor. Ve 23 Şubat civarı günlerde Neptün'ün kadersel düğümle bir kavuşumu var. Adeta bunlar hemen akabindeki yeni ay şunu verecektir sizin için. Belki bir şifa dönemindesiniz. Ve gerçekten şifanızın artık hiçbir şekilde bulamayacağınızı düşünüyorsanız kadersel planda mucizevi bir şey gerçekleşiyor olabilir. Şifanız, sağlığınızla ilgili konularda. Hani belki böyle çok kişi tam böyle bitmiştir artık, hani her şey sona gelmiştir ve hani bu sağlık sorunlarıyla hayatım boyunca mücadele edeceğim gibi bir duygudaysanız buraya böyle bir el uzanıyor olabilir. Ve 28 Şubat'ı takip eden zaman diliminde bu konularla ilgili bir yeniliğin gelebileceğini söylüyor. Bunun öncesinde yani 23 Şubat ve o civarı günlerde burada kadersel tetiklenmeler bu yeni ayı bir şekilde aktive edecek duruyor. Başka neler olabilir diye baktığımda 12. ev biraz böyle gizli saklı olaylar, kıskançlıklar, perde arkası durumlar, belki biraz ayak kaydırmayla ilgili konular ya da bir şeylerin böyle sırların açığa çıkması ile ilgili durumlar. Ve bunlar sizi bir yerde zor durumda belki bırakıyor ise hiç ummadığınız bir noktadan bir el uzanıyor. Hani o bir şekilde o sorun toparlanıyor olabilir. Yani biraz böyle gizli saklı olaylar, gündemler, kıskançlıklar ya da geçmiş eylemlerinizdeki bir şeyler bugününüze zarar veriyor ise belki o eylemin hani bir şekilde toparlanabilir bir yanını deneyimliyor olabilirsiniz. Bu tip etkiler verebiliyor. 12. ev de zaten biraz kadersel bir nokta. Belki psikolojinizde hep yer tutan böyle bir hep endişelenmenize, hep bir kaygı beslemenize neden olacak bir durum var. Bu duruma kadersel planda bir el uzanıyor olabilir. Adeta böyle kişinin ruhundaki o vicdanındaki ve ruhundaki o korkulu bir yanının bir şekilde kadersel olarak şifalanacağını söylüyor. Zaten artık Mayıs'la birlikte de Satürn buradan uzaklaşıyor olacak, çıkacak. Bu böyle bunu biraz daha tetikler nitelikte bir etki olarak gözüküyor. Şimdi 9 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise haliyle çok daha yoğun etkilenirsiniz. Bu derece Batı ve Vedik sistemine baktığımızda Satabişa nakşatrasına denk geliyor. Yine şifacı bir nakşatra da gerçekleşiyor.
Gizlilik ve sınırların olduğu, böyle gizlilikle bağlantılı konuların olduğu bir durum açığa çıkması ve burada belki şifalanıyor olabilirsiniz. Bunu ben şöyle biraz öngördüm. Birileri belki sizi tehdit ediyor bir konuda. Hani artık o tehdidin bir şekilde boşa çıkıyor olabilir. Hani burada bir hani rahatlama, psikolojinizde bir rahatlama durumu verebilir. Sabit yıldız ise Skat sabit yıldızına denk geliyor. O yüzden uzun vadede daha şanslı diyebileceğim bir etki oluşturuyor. Mutlu olacağınız bir gündemi aktive edebileceğinizi söylüyor ve güzel enerjiler barındırıyor. Kadersel düğümle Neptün'ün kavuşması ise aslında hiç hayal bile edemeyeceğiniz bir hani destek ya da hayal bile edemeyeceğiniz bir şifa etkisi verecektir. Hangi yanınız yaralı ise. Yani bu illa sağlık olmayabilir, belki ruhsal yanınız olabilir ya da böyle hayata dair yaralı bir noktanız olabilir. Hani buraya şifacı bir etkinin geleceği bir zaman, 28 Şubat'ı takip eden zaman dilimi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Kayyum esması çıkmış. 156 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.